Herkese tekrardan yeni bir FTO videosundan selamlar dostlar. Bugün yanımda Samet var. Samet hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün Samet'le beraber Arda Güler kalede ceza sahasına girmeye challenge yapacağız. Torres, Hoeneß ve bu yeni stoperimiz Adams'ın da ilk ceza sahası dışı sınavı olacak. Bizim kadromuz bu şekilde. Samet'in kadrosu bu şekilde. Palmer'ın yeni kartı çıkartılmış. Lamine Yamal var. Baktığımız zaman
Hacı bu ne? Yani bu ne?
Ne? Diziliş mi?
He.
Taktiksel bir dehanın ürünü.
<laughs> Okan Buruk gelsin elini öpsün.
Formalarımız Okan Buruk'tan iyi hocayımdır. Torres. Torres'ten Hoeneß. Hoeneß dışarı gitti. Uli Hoeneß.
Aa!
İlk golüne yaklaştı. Bu adamla zaten daha videolarda bomba plase atamadık. Normal golleri var. İnşallah bomba plase işini de bu videoda çözeceğiz. Palmer.
Bence olmayacak ama.
Şimdi Yamal. Yamal.
Lan!
O ne lan? Ne biçim plase attı?
Ne bileyim, normalde iyi vuruyordu bu.
Hakimi. Guti.
Ne yaptın lan?
Guti'den Pires. Robert Pires. Bıraktı.
Prese pres yapın.
Hoeneß. Uli Hoeneß.
Ay. Abi adamın eline bak.
Bomba plaseyi patlattı Arda Güler'in kafasına. Uli Hoeneß. Arda üzgün.
Arda bu kez gülmedi.
Arda bu kez gülmedi. <laughs> Oğlum bak sen de kapıyorsun bir şeyler. Hoeneß.
Ya oğlum üzüm üzüme baka baka kararır. <laughs>
Üzüm üzüme baka baka kararır dedi. Hoeneß baba kararttı. Cole Palmer. Guti. Van Nistelrooy. Yetişemedi. Rüdiger.
Rudiger.
Bukayo Saka. Saka! Saka gibi gol ya. Sağ ayağıyla nasıl bu plaseye atıyor? Saçmalık.
4 numara Bukayo Saka.
Ben geçmedim ha, kendi geçti.
Ama hakikaten ya alışkanlık olmuş benim bölüm.
Zaten benim artık onu söylememe gerek yok. Artık izleyenler az çok biliyor senin de beni de.
Yani şu an bayağı yeni takipçi kazandığım için bence bir daha sen. <laughs>
Oğlum bir ayda tam 1000 tane yeni takipçi kazanmışız.
Ya oğlum o ben çok etkili oldu. Zaten sen bunu daha önceden paylaşıyordun.
Aynen de abone olma şartı falan yoktu o zaman.
TikTok'ta falan.
Hoeneß! Hoeneß!
Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Adam 2 tane bomba parası attı tek videoda ya.
Hoeneß!
Bu kadar atmıyordu lan bu.
Hoeneß! Oho!
Arda ne yapıyorsun abi?
Arda'yı güldürmüyor bugün. Arda'yı güldürmüyor, Arda'ya gülüyor.
Hoeneß.
Vurma lan ona.
Hoeneß.
Aa,
Hoeneß.
lan ya.
Hoeneß.
Ne demek vallahi olmaz ya.
Hoeneß.
Bura Allah'ın ülkesi Allah'ın cezası.
15 dakikada hat-trick. 15 dakikada hat-trick. Hoeneß. <laughs> Uli Hoeneß. Uli Batlı Hasan gibi.
Allah bin belanızı versin ama bu şekilde olmaz ki. Ne?
Nistel. Aha. Zık. Uf.
Ona.
Çok iyi çıkardı lan.
Oradan da kalırsa zaten.
Hakan. Lan oğlum ya. Hakan senin yüzünden gol yiyecek. Arda tutardın Arda ya.
Bukayo.
Tutardın ya. Saka bir gün Galatasaray'a gelir mi?
Ben varım diyor ben.
İşte Bukayo Saka'nın.
Saka gelir mi gelir mi gelmeyebilir.
Oğlum izletiyorsun izletiyorsun tam şut çekiyor adam geçiyorsun.
Benim çarptı mı?
Ay eline al. Yamal.
Lamin, Lamin, Lamin.
Ya mal mı bu oyuncu ya? Pires.
Böyle derler ya hani çocuk yani bu çocuk büyüyünce falan hani derler yani bu çocuk büyüyünce vah vah yani anladın mı hani?
Hadi Hoeneß lan. Kim oynuyor yerine, Theo mu? Tam Theo.
Gerçi o da vurur da.
Theo da vurur lan.
Senin bir videon vardı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Ya ben bu gol sevinçlerine var ya.
Güzel lan.
Bu ne oğlum?
Vallahi güzel. Yani yakın kameradan olanlar güzel gözüküyor bence. Arda bu arada bu da yenmez ha.
Arda'yı biz de güldürmüyoruz.
Garibanın yüzü gülür mü? Hadi Hoeneß.
Gariban dediğimiz adam da Real'de oynuyor.
Gariban bu arada. İnsan Real'de oynuyorsun, az havan olur.
<laughs>
Bizimkisi hiç. Çok saf.
Yeni aldığı arabayı gördün mü sen?
He çok. Oğlum hiç poz vermeyi falan bilmiyor. Böyle arabanın yanında durmuş sanki. Arabayla fotoğraf çekinen çocuklar olur ya.
Messi poz verdi.
Abi fotoğrafımı çeksene, araba çok güzelmiş diye.
<laughs>
Mesela o kasa bir eleman gibi duruyordu ama Real Madrid'in oyuncususun yani anasını satayım. Türk milli takımının
Ya, herkes Vinicius gibi olamıyor. Yanında Esterleri dolaştırmıyor.
Roberto
Bilmiyorum, ben çok kullanmadım.
savunması, hücumu, her şeyi var ya. Gol de atıyor.
Sen gördün mü kullanıyorsun?
Torres! Ah, ben ofansif orta saha oynatıyorum işte lan, GF falan da oynuyor ya. Plaseleri falan sağla solla atıyor.
Bombacı gibi.
Torres'i çıkarttık. Sol açığa David Villa atalım. Pires'i beğenmedim. Böyle iyi. Fede. Oha oğlum o çalımı da yeme.
Valverde!
Oo.
Nasıl satayım?
Oğlum bu Adams'ı ben çok sevmedim bu arada. 102'lik falan ama.
80 yok muydu?
Kanka 102'lik adam da ne bileyim çok şey, De Ligt daha iyi gibi geliyor.
Özellikleri iyi gibi görünüyordu ama 80 nasıl filan.
Özellikleri de bayağı iyi. Hızı 80 işte. Defansif farkındalığı, agresiflik falan hep 95, 96, 99 falan böyle.
İşte daha ne olması <laughs> lazım oğlum adamda.
Ne bileyim oğlum, bir tuhaf ama ya. İlk maçlarında diye bilmiyorum da. Biraz daha görmek.
Sonra açılabilir. Costacurta da öyleydi mesela. Sonradan açıldı o.
İşte bilmiyorum ya, biraz daha görmek lazım tabii de ilk maçlarında çok sevmedim. Vinicius'un bu yeni kartı mesela hiç sevmedim.
Valverde! Oğlum en iyisi saçı golcü Vinicius.
Bende var işte, onu kullanıyordum da diğerini aldım 101 diye.
<laughs> Federico Valverde.
Asist'i Adams yaptı bu arada.
<laughs> Bu sefer sen geçtin.
Aa doğru lan, videodaydık. Ben videoda olduğumuzu unuttum ya.
<laughs>
Ya başlık çıktı ya 15 dakikada. Son gerisi cidden kafa gidiyor yani. David Villa!
Abi yok böyle bir şey. Bu arada bu iki arada da geleni geçeni alıyor içine ya.
Ben mi tutacağım abi?
<laughs> Valla yanlış geçtim onda ya. Rafa Leao!
<laughs> Ahta. Ahta güle. Hayır.
Oğlum satayım. <laughs>
Ölü yaprak gitti ha, değil mi?
He, bu da gol olsa zaten.
Allah'ım vallahi o gol olsaydı keşke. Joshua Kimmich. Roberto. Messi. Ama ben kafa vurma diye orada uzaklaştırdım lan demin.
Saka!
Kafa vuramazdın ki zaten.
Rafa Leao.
Lan bunun dönüşü gol olmasın.
Oynadı. Cole Palmer.
Tony Adams dünyanın en iyi savunmacısı.
<laughs>
Aha.
Hayır.
David Villa.
Eko.
David gece kondu. David Villa, David gece kondu.
Allah.
Sende yok mu lan Villa? Almadın mı?
Yok lan almadım. Kaç paraydı ki zaten?
75 TL'ydi. Griezmann.
Zaten dolu ya.
Griezmann! Çok boş kaldı. Bir anda iki farklı üstünlüğe taşıdı. Griezmann Villa ikilisi 90'a doğru lömbürcük diye astı. Oyuncu değişikliği dedi. Pause to game dedi. Samet Karaboğa. Bergkamp'ı alalım.
Böyle vaziyetmiş.
<laughs> Böyle vaziyetin içine sokun. Dixon'ı alalım bir daha hadi. Hoeneß'i 90 dakika sahada tutacağım. Onu şereflendireceğim. Bu şerefe nail edeceğim. Dixon'ı aldım. Zé Roberto'yu aldım.
Konuş.
İleriye de Bergkamp'ı aldım. Geriye biraz daha canlı diri tutmak adına hamlelerde. Dixon bu arada inanılmaz ötesi bir sağ bek bu arada. Yani Ben White'ın piki yapan ortası olmasa Dixon'ı hayatta kesebilecek bir sağ bek olduğunu ben düşünmüyorum. Gerçekten savunma yönü inanılmaz bir sağ bek. Yani Costacurta gibi bug'lı denilebilecek bir futbolcu. David Villa. David Villa!
Ver lan.
Oğlum ne vuruyor lan bu? Herife bak.
Bu da mı bak lan?
<laughs> Ama bug'lı mı bilmiyorum da plaseleri çok iyi ya. Zaten David Villa'nın plasesi iyi olmayacak da kimin olacak?
Yani Lekonesi bir de var adamın ya. Adam var ya. Ya bak.
Benim kadro bayağı bir şey oldu zaten ya. Bayağı bir glow up mı diyorlar artık.
<laughs>
Öyle diyorlar ya gelişmek anlamında. Seviye atladı yani. Eskiden 102'lik Bellingham kadronun en yüksek ikinci, üçüncü futbolcusuydu. Şimdi maça bile girmiyor. <laughs>
Oğlum dışarı gidiyor sandım ya.
Yemin billah dışarı gitti dedim. 4 gol. Geçme bunu izleyelim.
<laughs>
Bak çalım da çok güzel. Oğlum dışarı gidiyor dedim lan ben. Zaten başka bir şeyden bahsediyordum.
Allah belanı.
Bellingham falan diyordum. Adam sözümü kesti ya. Ne Bellingham'ı lan dedi. Boşu kes dedi.
En iyisi benim lan bu takım.
Ağası da benim, paşası da benim dedi ya.
Kasma abi de sen kasma.
Bellingham falan. <laughs> Abi 7 golün 4'ü Hoeneß'le bomba.
Ya Messi geçmiş senden top alıyor Leo. Ha?
Çok geç kaldın dedi Messi Leo'ya.
Ha? Şöyle vuralım. Ya.
Hocam sanki bu vuruşta bir tık momentum sezdim de.
Böyle momentumun da içine. Benim sahada oynuyorsun sanki.
El Momentum Arena. Z Roberto'dan David Villa. Bir bomba da ondan.
Roberto attı.
Hoeneß olsa oradan atardı.
<laughs> Sıçımız öylesin ya.
Aa! Aa! Yat lan önüne Z Roberto, adamım benim.
Lan!
Vatan savunuyorları.
Bu ne oğlum? Riga gibi 11 kişi defans yapıyor.
Riga. Roberto'dan Villa.
Ceza sahası içi. Alın oğlum. Şundan alın topu.
Dışına çıkarız.
Lan şundan al.
Aa! <laughs> Direkten döndü. Zaten bir direği olmazsa olmaz da. Lee Dixon. Dixon! Lee Dixon! Lee Dixon! Ne yapıyorsun Dixon?
Kapat videoyu. Allah belasını. <laughs> Allah bin belanı versin.
Ne yapıyorsun Dixon? Konuşun lan Reece James'çiler.
Savunmaya da sekmiyor.
Reece James'çiler konuşun.
Savunmaya da sekmiyor şu an. Son yılların en rezil takımı. Hayır!
Bir de içeriden atar. <laughs>
Oha! Kalbim dayanmayacak artık. Tamam, ben videolara daha gelmiş. <laughs>
Ooo, artık. Oğlum hangi birini? Hoeneß 4 tane bomba plase attı Dixon. <coughs> Hangi birini başta yazacağım lan? Tam 12 gol. Ulan bir bakıyoruz
Kapışma tarihinin en iyi videosu.
Bir bakıyoruz kayıt al. Ananı.
Ananı satayım.
Bir bakıyoruz kayıt almamış.
Lan bir de korner gol olsa.
Dixon.
O kayıt almıyorsa ben bir daha çekmem böyle bir. Bu ne lan? Daha ne olması lazım bir videoda?
Messi! <laughs> Messi! Oha!
Ama burayı hakikaten sansürle, ben bunların anasını avradını.
Oo, çok kritik.
Ağlayacağım.
Ya sen maçı kaç dakika yaptın lan, bitmiyor. Lan yeter.
Vur. <laughs> 9-4. Hoeneß.
Lan bir de 26 şut çekmiş. Lan nereye çektiniz siz o kadar şutu ya?
Ben mi?
Bizimkiler ama.
<laughs> Of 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 of. 9 almış Hoeneß. 9 derece.
Daha ne istiyorum? <laughs> Allah Allah.
Harbi oğlum 10 olması için daha ne yapması lazım? Bu adam bir de 2-3 tane de asisti var da neyse. <laughs> Videoya geldiğin için teşekkür ederim.
Ya ben böyle bir <laughs> kapatamam.
<laughs> Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Biyografide var. YouTube YT alt Keanz yazarak bulabilirsiniz. VS videolarımız oluyor. Shorts'larda görüyorsunuzdur elbette. Oradan sizlerle VS atıyoruz. Instagram'dan takip edip YouTube'dan abone olma şartı var. Yakın zamanda Instagram takipçilerimiz arasından bir lig kurmayı da hedefliyorum. Bu ligin başına şu an koyacak biri var kafamda ama çok da güvenemiyorum. Olsun ama en yakın zamanda bunu da halledip ligi de faaliyete geçirmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi daha farklı sürekli zaten Samet'le videolar çekiyoruz. Çekmeye de devam edeceğiz. O konudan yana sıkıntımız olmasın ama başka TikTokçularla, YouTuber'larla da video çekmek için görüşmelerimiz devam ediyor ve farklı kanallara konuk olduğumuz videolar olacak. Farklı YouTuber'ları falan konuk ettiğimiz videolar da olacak. Bu tarz videolarda gelecek. Kanalda takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Farklı video fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yani bize video fikri verin ki biz de farklı videolar çekelim. Sürekli ceza sahasına girmeye çalışıyoruz. Çok gol atan kaleye falan çekiyoruz. Bu da olmuyor. Ben bu arada lafı bilerek uzatıyorum ki şu an öne çıkanlardan Dixon'ın golü bekliyorum. Dixon'ın evet
Sen onu mu izletiyorsun Dixon? Ya ben çıkıyorum arkadaş ya.
Dixon'ın golü de veda ediyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.